Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sizinle yazı tura yapacağız.
Yazı tura yapacağız.
Evet, başlayalım. Yani burada taş kağıt makas oyununda olacak.
Başlayalım. Evet.
Evet, başlıyoruz. Yazı mı tura mı Timur? Gel bakalım.
Yazı.
Yazı diyor. Ben de zaten tura diyorum. Böyle tuttum. Açıyorum. Yazı çıktı. Evet. 1-0. Yazı mı tura mı?
Tula.
Tura mı?
Evet.
Tura. Ve Timur 2-0 önde. Hadi yazı mı tura mı?
Yazı.
Tura. Ben kazandım. 2-1. Yazı mı tura mı?
Yazı.
Yazı mı? Tamam. Yazı. 3-0. Hadi bakalım. Yazı mı tura mı?
Tula.
Tura mı? Yazı. Evet, 3-2. Yazı mı tura mı? Hadi hadi.
Yazı.
Yazı mı?
Evet.
Tura. Tura çıktı. 3-3. Atan doğru bilen kazanır. Yazı mı tura mı? O daha iki tane ne?
Tula.
Tura mı? Yazı. Bir tane daha. Bir tane daha bilirsem ben kazanıyorum. Yazı mı tura mı?
Tula.
Tura. Ben de yazı diyorum. Hah, yazı. Şöyle. Ben yazı dedim. 5-3 kazandım. İkinci şeye geçiyoruz. Taş kağıt makas. Gel bakalım.
Taş, makas.
Hayır bak ekranda yapacağız.
Taş, makas.
Taş kağıt. İkimiz de aynı yaptık. Hadi.
Taş, makas.
Vurdum, kırdım Timur'u. Hadi.
Taş, makas.
Kesti benim. Hadi.
Taş, makas.
Vur, kırdım onu, kırdım. İlk bunu yaptı bak. İlk şöyle yaptı, sana şöyle yaptı. Kırdım seni. Bir tane puanım kaldı.
Taş, makas.
Öyle yaptı, öyle söyle. Kırdım. Evet, ikinci oyunumuza geçiyoruz.
Evet.
İkinci oyunumuz bu gözlüğü takıp da bu Timur'un gözlüğü. Ben takamıyorum. Neyse taktım. Yakıştı mı? Aa, gökkuşağı olarak sizi görüyorum. Neyse.
Bu gözlükle
Hadi ben de.
bununla, yani bunu şimdi koyacağız. Bunu buraya koydum. Bunu buradan böyle bir şekilde alacağız. Şöyle. Şöyle yapamıyorum. Bu birazcık zormuş. Bence boş verelim. Evet, şimdiki challenge'ımız da arkadaşlar, herkesin bildiği Bottle Flip.
Butterfly.
Hadi bakalım, bekleyin. Nereye sarkacağım acaba? Bu durursa Timur yarışmada eğleniyor. Hayır. Bu durursa ben yarışmada eğleniyorum. Bu durursa Timur bana tokat atıyor. Bu durursa Timur videodan çıkıyor. Hadi görüşürüz. Zaten video da bitmek üzere. Neyse.
Ben çıkmak istemiyorum.
Allah. Neyse arkadaşlar. Bu durursa videodan çıkıyorum. Ha bekle. Bu durursa videodan çıkıyorum.
<laughs>
Çıktım. O zaman video da bitiyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öbür videoda görüşürüz.
Görüşürüz.